Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz uzman doktor Sayın Ezgi Babaeren. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Merhaba. Ee, Ezgi Babaeren ben. İzmir'de doğdum. otuz beş yaşındayım. İnsan vücudu nasıl çalışır sorusuna yanıt veren fizyoloji bilim dalı uzmanıyım.
Evet. Peki neden doktorluğu seçtiniz?
Evet, e, doktorluğu seçmemin aslında iki ana sebebi var. Bunlardan ilki, e, küçüklüğümden beri hasta ya da herhangi bir sebeple yardıma muhtaç bir insan <laughs> gördüğümde içimde kuvvetli bir yardım etme duygusu uyanıyordu. Doktorların da hastalanmış insanlara yardım edip onların hayatlarına devam etmelerini sağlamaları benim çok hoşuma gidiyordu. İlki bu diyebilirim. İkinci sebep yine kendimi bildim bileli küçüklüğümden beri bilimin her dalına meraklı olmam. Ee, tıp bilimi de vücudun işleyişi üstüne kurulu. Ee, sanki insan vücudu hani bir sürü bilim dalından yeteri miktarda konulup oluşturulmuş. Bunlar biyofizik, biyokimya, mikrobiyoloji, matematik, mekaniği sayabiliriz. Ee, vücut benim için oluşturulmuş bir sanat eseri gibiydi. Ee, bu sebeple vücudun işleyişine olan merakım beni tıp bilimi üstünde çalışmayı seçmeme ve doktorluk mesleğini seçmeme sebep oldu diyebilirim.
Ee, peki tıp doktorluğunun çeşitleri var mı?
Çeşitleri var. Ee, öncelikle altı yıllık tıp fakültesi eğitimi ardından kişiler tıp doktoru unvanı alıyor. Sonrasında e, aile sağlığı merkezlerinde, toplum sağlığı merkezleri, acil servislerde pratisyen hekim olarak çalışabiliyorlar. Pratisyen hekim olarak kalmak istemeyenler ise nasıl e, liselerin sonunda kişiler bir sınava girip puan alıp meslek tercihi yapıyorlar, tıp fakültesi sonunda da tıpta uzmanlık sınavı dediğimiz kısaltması T U S olan bir sınava girip kişiler belli bir puan alıp uzmanlık alanlarını seçebiliyorlar. <clears throat> Tıpta uzmanlık sınavının içeriği tıp fakültesi boyunca görülen derslerden oluşmakta ve de çoktan seçmeli cevapların yer aldığı bir sınav. <clears throat> Uzmanlık çeşitlerinden bahsedecek olursak eğer, üç ana başlık altında toplanmış tıp bilimleri, temel tıp bilimleri, dahili ve cerrahi tıp bilimleri olmak üzere üç ana başlık adı altında toplanmıştır. Temel tıp bilimleri olması gereken, yani sağlıklı insan vücudu nasıl çalışır bunu araştırırlar. Dahili ve cerrahi tıp bilimleri ise olmaması gereken, yani hasta vücudun hastalıklarına tanı koyup tedaviyi araştıran bilim dallarıdır, dallarıdır diyebiliriz. Dahili ve cerrahi bilimleri birbirinden ayıran özellik ise dahili bilimler <clears throat> daha çok e, fiziksel vücudun bütünlüğünü, fiziksel bütünlüğünü bozmadan ya da minimum düzeyde bozarak kişilere tanı ve tedavi yollarını ararlarken cerrahi bilimler ise e, fiziksel vücudun fiziksel bütünlüğünü bozup öyle kişiyi tedavi etme yoluna gidiyorlar diyebilirim. Örnek verecek olursak da temel tıp bilimlerine örnek fizyoloji, dahili tıp bilimlerine örnek iç hastalıkları ve de cerrahi tıp bilimlerine örnek de genel cerrahi bilim dallarını verebiliriz. Bu üç ana e, bilim dalı diyeyim, temel, cerrahi ve dahili bilim dalları birbirine çok sıkı kenetli ve multidisipliner şekilde çalışıp insan hayatının sağlıklı şekilde sürekliliğini sürdürebilmesini amaç edinmiş bilim dallarıdır diyebiliriz.
Evet. Peki biraz önce bahsetmiş olduğunuz uzmanlık e, alanı, yani uzman olabilmek için kişiler hangi aşamalardan geçmekte?
Şöyle, dediğim gibi altı yıllık tıp fakültesini bitiriyorlar. Sonrasında da sınava tabi tutulup istedikleri bu temel, cerrahi ya da dahili bilim dallarından birini seçiyorlar. Bu normal prosedür. Fakat burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Kişi tıp fakültesini okurken ki süreçte ben hani doktorluk mesleğini gerçekten yapabilecek miyim, kaldırabilecek miyim deyip ona göre kararını verip o şekilde fakülteyi tamamlayıp doktor olmalı. Bunu öncelikle söyleyeyim. Sonrasında da eğer uzmanlaşacak ise temel mi, dahili mi yoksa cerrahi bilim mi seçmeliyim? Bu üç bilimden hangisini daha başarılı yapabilirim sorusunu sorup ona göre de uzmanlığını seçmelidir. Çünkü dikkat ederseniz hangisini severse lafını kullanmadım, hangisini yapabilirse lafını kullandım. Çünkü e, genç yaşlarda bu seçimler yapılıyor ve gençlerin yaptığı bir hata böyle onlara sev, sevilen, hoş gelen mesleklere meyletmeleri, ama bu yanlış. Öncelikle hangisini bedenen e, ve akıl, zihin olarak kaldırabileceklerse lütfen o dala yönelsinler. Hem kendilerini yapamayacakları bir meslek altında boşa yormamış olurlar, hem de hizmet ettikleri insanlara daha iyi şekilde hizmet etme e, olanağını kazanmış olurlar diyebilirim. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani sevdiğimiz değil, yapabileceğimiz bir meslek.
Evet. İnsan hayatının emanet edildiği doktorlarda bulunması gereken kriterler sizce nelerdir?
Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde e, her meslek dalı en güzel şekilde icra edilmekte ve her meslek dalında ki bazen bazı yetersiz koşullara rağmen son derece e, yeterli davranan, alanında öncü, başarılı insanlar bulunmakta. E, öncelikle bir meslek icraatı için ben ülke dışına gidilmesini çok doğru bulmuyorum. Bunu da e, şuna benzetiyorum, şöyle bir örnekle anlatayım. Kişi öncelikle e, doğup büyüdüğü, içinde doğduğu evi bence temiz tutmaktan sorumlu olmalıdır. E, Ben ülke dışına gidilmesini meslek icraatı için hani kendi evini pis bırakıp temizlemeyip çeşitli sebeplerle diyeyim, daha büyük bir eve, daha lüks bir eve temizliğe gitmeye benzetiyorum. Kişiler şöyle düşünüyor olabilir: ben temizlik konusunda yetenekliyim. Benim kendi evimde işte elektrik süpürgesi yok. Daha büyük lüks evlerde elektrik süpürgesi var ve ben oraya gidip temizlik yapmak istiyorum gibi düşünülüyor ama eğer kişi yetenekli olduğunu düşünüyorsa kendi evinde elektrik süpürgesi olmayabilir, ot süpürgesi olabilir örneğin. Ot süpürgesiyle de eğer yetenekliyse evini temizleyebilmeli ya da elektrikli süpürgeye alternatif daha ileri teknoloji bir süpürge modeli geliştirip belki kendi evini temizleyebilmeli ki ben bu kişiye evet yetenekli, başarılı diyebilmeliyim. Yani gerçek bilimsel anlamda ya da diğer mesleklerde olsun gerçek yetenek koşul, koşullar ne olursa olsun azmedip kendi potansiyelinizi ortaya çıkartıp ona göre mesleği icra etmektir bence ve tekrarlamak istiyorum, kişiler öncelikle doğup büyüdüğü evi <laughs> temizlemelilerdir. Yani bu ne demek? Ülkemizde kalıp çeşitli yetersizlikler olabilir. Bunları azmedip gerçek bu zorluklar karşısında da potansiyelimizi çıkartıp ülkemizi daha ileri taşımalıyız diye düşünüyorum. Bunun dışında doktorlar bir hastaya yaklaşırken, örnek veriyorum yaşlı bir amcayı tedavi ederken yaşlı bir beyi kendi babammışçasına ya da küçük bir çocuğa kendi çocuğu ya da yeğeni, yeğeniymişçesine yaklaşıp tedavi ederlerse, o şekilde görürlerse bence mesleklerini daha iyi icra ederler. Çünkü bizim de bir yakınımız hasta olunca biz de başka bir doktora götüreceğiz ve o doktorun da bizim kendi babamıza ya da çocuğumuza o şekilde yaklaşıp o şekilde tedavi verdiğini görmek bizi nasıl güvenli ve mutlu, huzurlu hissettirecekse biz de diğer insanların yakınlarına o şekilde e, hizmet vermeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, çok da güzel izah ettiniz. Ve e, iki yıla yakın, hatta iki yıldır tüm dünya ile birlikte çok büyük bir mücadele veriyoruz salgına karşı. Ee, evet, o da geldi, bizi buldu, bizim <laughs> dönemimizi buldu. Geçmişteki salgınların e, ne kadar zor ilerlediğini, nasıl atlatıldığını tabii ki tarihte e, bakıyoruz, okuyoruz. Ama biz de düştük bunun içine ve burada en fazla yara alan, her anlamda yara alan da hekimlerimiz oldu, sağlık çalışanlarımız oldu. Böylesi zor bir süreçte sağlık e, çalışanı olmak, sadece doktorlar için demiyorum, neler hissettirdi sizlere? Siz bir doktor olarak, çünkü e, zannettiğim kadarıyla biraz da siz böyle Çok anaçsınız, öyle gözüküyorsunuz.
Evet, biraz fazla korumacı ve merhametli bir tavrım var. O da tabii bende bir anne, anneymişim herkese karşı öyle bir duygu uyandırıyor.
Evet, çünkü ille de anne olmak gerekmiyor anaç olmak için.
Evet, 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 evet. Öyle bir hal, çok duydum o lafı. Hani koruyucusun, düşüncelisin, e, insanları kolluyorsun, koruyup kolluyorsun diye o lafı çok duydum. Gerçekten kendime bildiğim bileli böyleyim. Yani merhametliyim, duygusalım. Ee, ve şunu söylemek istiyorum insanlara. Yani son olarak söylemek gerekirse, e, meslek ilişkilerimizde olsun, kişisel ilişkilerimizde, ailemizde olan ya da diğer insanlarla olan ilişkilerimizde biraz hani kalbimizi temiz tutup vicdanlı yaklaşırsak, herkese karşı sevgi ve hoşgörü beslersek bence ülke adına, insanlık adına daha ileri gidebiliriz diye düşünüyorum. Ee, çevremizde zaman zaman kötülükler, haksızlıklar görüyoruz. Hani bu şekilde davranan bir insan görsek bile biraz onun penceresinden bakıp, empati yapıp, kendimizi onun yerine koyup anlamaya çalışmalı. Hani anlayamıyorsak bile de onun da bir insan olduğunu unutmadan, e, sevgi, saygı ve hoşgörüyle herkesle iletişimde bulunmalıyız diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, zor bir süreçten geçtik dediniz. Gerçekten öyle, hani sağlık çalışanlarının, e, ne şartlar altında çalıştıkları biraz daha gün yüzüne çıktı. Doktorların toplumda hani onlara karşı bence daha bir hallerini anladıkları için empati oluştu ve de hepimizin birbirine bağlı olduğumuz, e, hepimizin birbirine saygı, sevgi, hoşgörü içinde davranmamız gerektiği gerçeği ortaya çıktı bence. Anlaşıldı oldu. Bu süreç kötü bir süreçti ama pozitif yanlarından biri de bu diyebilirim. Onun dışında da, e, sevgi ve, e, saygı, hoşgörüden uzun süre mahrum kalmış insanlar ya kalbi olarak, hani davranışsal olarak ya da akıl olarak hani sürekli stres altında bulunmalarından dolayı bence kalben ya da aklen hasta oluyorlar. Ve de, e, özellikle de bu tür insanlara kalben ya da aklen, e, hasta olup, e, kötü davranıp haksızlıkta bulunan diğer insanlara karşı bu insanların uzun süre sevgisiz ve saygısız kaldığını, o yüzden bu şekilde davrandıklarını unutmayıp onlara daha da çok sevgi ve hoşgörüyle yaklaşırsak eğer, çünkü ben bunu hem doktor hem insan kimliğimle söylüyorum. Yani bu tür insanlara öfke ya da kızgınlıkla yaklaşırsak bu insanlar iyileşmeyi bırakın daha da geriye gidiyorlar. Özellikle de bu tür insanlara karşı, e, daha fazla sevgi ve şefkatle yaklaşırsak eğer, e, onları da iyileştirip hep birlikte mutlu mesut yaşarız diye düşünüyorum.
Ee, tabii ki tüm sağlık çalışanları, tüm tıp, tıp doktorlarımız, herkes sağ olsun, var olsun ama özellikle sizler bu süreç içerisinde hep sağ olun, hep var olun diyoruz. Ama sizin için daha bir ayrı diyorum bunu. Çünkü e, her iki tarafa da yakın bir şekilde konuştunuz. Hem hasta tarafına yakın konuştunuz, hem sağlık çalışanı doktor tarafına yakın konuştunuz. O kadar empatik olduğunuz belli ki hastanın da e, neler hissettiğini ya da bazı e, olumsuz olayların neden, nasıl yaşandığını sadece sonuca bakmaksızın şu an bize aktardınız. Sağ olun, var olun diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza diyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de anlaşılmışım. Sizin anladığınızı gördüm. İnşallah izleyen herkes de anlayıp gerekli mesajı alıp ona göre hayatlarında e, yeni bir bakış açısıyla yaşamlarına devam ederler diliyorum. E, kendimi ifade etme olanağı verdiğiniz için insanlara yararım dokunmaz, dokunması adına ben teşekkür ediyorum. Sizler de sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, uzman doktor Sayın Ezgi Babaeren konuğumuz oldu. Hoşça kalın.